Parça bitiriliyor. En son bitiş tarihi, daha da yapımına devam ediyorlar bazı parçaların ama yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beşte açılış yapılıyor. Evet, bu resim.
Üstten görüntüsü.
Tabii.
Gamalı haç biçiminde.
Tabii Gamalı Haç biraz e, e, şey duruyor, hani zoraki yazılmış gibi diye duruyor.
Bunu demedim, hayır, bu değil. Gamalı ağaç değil bu. Bu uydurma. Fazla yakıştırmışlar bunu.
Rakamı söylüyorum, altmış milyon dolarla başlayan proje üç nokta üç milyar dolarla bitiyor.
Evet. Tam o rakam.
üç nokta üç milyar dolar.
Ben ben yedi, yedi duydum çünkü.
Tam rakam abi. Ben rakamı yok. Ben tam rakamı aldım.
Ya da ya da devam ediyor.
Resmi ağızdan söylüyorum ben. Tabii şu anda devam ediyor. Yani bu şeye benziyor. Yani burası bir havalimanı. Yanına yeni ek parçalar her zaman yapılabilir. Ben bin dokuz yüz doksan beşte yani resmi açılışının yapıldığı tarihteki rakamı söylüyorum. Bu rakama nasıl ulaşırsınız? Tek bir şartla ya. Gidin Amerikan devletinin hava yolları İngilizceden bakın. Bu rakamı görürsünüz. Yani ben de <laughs> başka yerden almadım.
Hı-hı.
Kimi dört milyar dolar diyor, kimi yedi milyar dolar diyor. Bunlar çok net rakamlar. Şimdi
dört de yedi de olsa büyük rakamlar.
tabii hayır, şöyle büyük. Yani üç nokta üç milyar dolar çok büyük bir rakam olur olmaz. Bakarsınız yapılan iş bir havalimanı değil belli ki. Ama altmış milyon dolarla başlayıp milyar dolardan konuştuğumuz zaman bu projenin daha sonra nasıl evriliştiğini görüyoruz.
Evet.
Hı hı. Evrilmiş bir proje. Uluslararası bir şey. Denver International Airport, D I A diye geçiyor burası ve otuz üç nokta beş yüz otuz bir dönümlük bir arazi üzerine kurulu. Şimdi bir fiziksel yapıyı anlatalım. Dünyanın en büyük ikinci havalimanı burası. Ee, e, otuz beş bin çalışanı var. Eyaletin en çok çalışanı olan şirketi aynı zamanda bu. otuz beş bin kişiden bahsediyor.
Yerel bir şirket.
Evet. iki bin on sekiz yılını söyleyeyim size. En son rakamı aldım programa gelirken. altmış dört milyon beş yüz bin kişiyi bu havalimanından transfer etmişler. Evet. Şimdi tabii buradaki kişilere gelince kişileri de anlatacağız. Belki de ilk defa Denver Havalimanı ile bu kadar detaylı bilginiz olacak. Resimler, heykeller ve resim parçacıkları ve heykel parçacıkları var.
Hı. Onlar kuruluşundan itibaren var mı bu arada o girişteki ağaç biçimi?
Onlar sipariş edildi.
Sipariş.
Daha sonra. Ama burada tabii girişte çok önemli bir şey var.
Yavaş yavaş.
Bir masonik e, taşın üzerinde bir belge var.
Yerde, yerde kapak.
Yerde. Evet.
Açtığın zaman
Kapattığı iş aslında şöyle. Altında da bir e, iki bin efendim iki bin doksan beş yılına e, açılması üzere kurulmuş bir kapsül var.
merdiven var altında. Merdiven var, iniyorsun. Evet.
Bu kapsülün içinde neler olduğunu da konuşacağız.
Amerikalıların tipik merakı.
Şimdi asıl konu şu. Ya bir havalimanı yapıyorsun. Havalimanını yaparken bir kere insanlar hava uçtuğu zaman korkarlar değil mi? Sen de tedirgin olursun.
Evet.
Girdiğin anda bir bakıyorsun tepede gorgayıllar var.
Rahatlatıcı bir etkisi olması lazım.
Yani hatta burası e, Notre e, Denver diyorlar buraya. Notre Dame gibi.